Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de çözüp çözüp tekrar çözmeye çalıştığımız P U B G Mobile kasma sorunu çözümünü göstereceğim. Bugün arkadaşlar üç saatlik çalışmam sonucu bulduğum uygulamanın ayarlarını göstereceğim. Siz de bu ayarları yapacaksınız. P U B G Mobile'de kasma sorunu çözeceğiz. Neyse, giriş kısmında hallettik. Fazla söze gerek yok. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, her zaman gibi Play Store'a girdik ve yukarıya G F X Tool Pro yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulamamız bu. Şimdi üç saatlik çalışmam sonucu arkadaşlar bu uygulamadan neyi beğendiğimi hemen anlatayım. Önceki çektiğim videolardaki uygulamalarda çok detay vardı arkadaşlar. Mesela on on beş tane ayar var. Ama bu uygulamada beş altı tane bir ayar var ve herkesin yapabileceği düzeyde. Zaten çok basit ayarlar arkadaşlar. Herkesin yapabileceği düzeyde ve her telefona uygun ayarları göstereceğim yani. O yönden sorun yok. Bu uygulamayı siz indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben de zaten indirdik. Hadi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu. Şöyle gördüğünüz gibi zaten beş altı tane bir şey ayar var. Yani çok kısa sürecek bu ayarlar. Şimdi ben zaten her telefona uygun ayarları teker teker göstereceğim arkadaşlar. Grafik Quality diyor arkadaşlar. Buraya basıyoruz ve gördüğünüz gibi karşımıza grafikler çıktı. Her videomda söylediğim gibi bu ayar arkadaşlar smooth yapıyoruz. Şimdi önceki videolarımı izlemeyen arkadaşlarımız smooth nedir diye falan soruyordur şimdi. Smooth arkadaşlar hem grafiklerinizi bozmaz hem de P U B G Mobile'de kasma sorunu çözer. Bu yüzden arkadaşlar bütün telefonlarda smooth seçeneğini seçiyoruz. Resolution diyor arkadaşlar, buraya basıyoruz. Burada arkadaşlar kötü telefonu olanlar dokuz yüz altmışa beş yüz kırk yani low yapıyor. Orta düzey telefonu olanlar da bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yani default ayarlar, gördüğünüz gibi medium ayarları yapıyor. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapmamızda da arkadaşlar önemli bir sebep var. Az önce yaptığımız smooth ayarlar gibi arkadaşlar bin iki yüz seksene yedi yüz yirmide grafiklerimizi bozmadan P U B G Mobile'de kasma sorunumuzu çözüyor. Bu yüzden arkadaşlar dediğim gibi kötü telefonlar dokuz yüz altmışa beş yüz kırk yapıyor. Orta düzey ve iyi telefonu olanlar da bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapıp P U B G Mobile'de kasma sorununu çözüyor. Evet, game versiyon diyor arkadaşlar. Bu da her telefonda olduğu gibi sıfır on sekize X global sürümü seçiyoruz arkadaşlar. Saving Game Settings diyor arkadaşlar. Bu da şu anda yaptığımız ayarları bir daha yapmamamız için buradan kaydet diyor. Biz de enable deyip ayarları kaydedeceğiz. Yani arkadaşlar bu ayarları tek seferlik yapıyoruz ama her zaman oyuna bu uygulama üzerinden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Frame rate diyor arkadaşlar. Ee, buraya basıyoruz ve gördüğünüz gibi karşımıza F P S değerleri çıktı. Bu ayarı arkadaşlar bütün telefonlarda altmış F P S yapıyoruz. Eğer aşırı ama aşırı kötü telefonu olan arkadaşlarımız varsa bunu kırk F P S'e de çekebilir. Anti-aliasing diyor arkadaşlar. Buraya basıyorum. Kötü telefon olan arkadaşlarımız bu seçeneği enable yapıyor.
Orta düzey ve iyi telefon olan arkadaşlarımız da bu seçeneği default yapıyor arkadaşlar. Color Style diyor arkadaşlar. Bu da zaten bildiğiniz gibi oyundaki stiller. Burada arkadaşlar e, tercih biraz da size kalıyor ama abi sen ne önerirsin diyorsanız arkadaşlar ben bunları teker teker denedim. Yani klasikte de Colorful'da da aşağı yukarı F P S'te bir aynı oran görünüyor. Ama arkadaşlar Realistic, Soft ve Film'de F P S'te aşırı bir droplanma oluyor. Bizim de amacımız P U B G Mobile'de kasma sorunu çözmek olduğundan dolayı Realistic, Soft ve Film kesinlikle yapmıyoruz arkadaşlar. Shadow Quality diyor arkadaşlar. Bu da gölge kalitesi. Bunu bütün telefonlarda default yapıyoruz arkadaşlar. Grafik A P I diyor arkadaşlar. Bunu da bütün telefonlarda default yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar altta bir tik var. Buraya basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi reklamlar geliyor. Bunu kapatalım ve play diyerek oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptık. Hemen ayarlara giriyorum. Grafikler diyorum buradan. Ve gördüğünüz gibi telefonumun önceden desteklediği akıcı ortaymış. Şimdi gördüğünüz gibi akıcı aşırı seçeneği gelmiş. Evet, şimdi bazı arkadaşlarımız soruyordur ya bu aşırı ne? Telefonumuzdan altmış F P S alabilmemiz için gereken şey aşırıdır arkadaşlar. Şimdi ben bunu aşırıya getiriyorum. Tamam diyorum buradan. Evet arkadaşlar, şu anda F P S'imizi test ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi elli yedi, elli dokuz, altmış ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç elli sekizin veya elli beşin altına F P S düşmüyor derken elli dörde düştü amına koyayım. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi genelde hep altmış F P S veya elli dokuz F P S olarak gidip geliyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Video işinize yaradıysa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.